Sayılar ile ilgili çalışma sorularını hadi hep beraber irdelemek ümidiyle. Hadi bakalım. Ya Allah Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci soruda demiş ki kırk iki bölü beş ifadesi var elimizde. Şimdi bunu e, paydasını on ve onların katı haline dönüştürebilmemiz lazım. Bu sebepten dolayı kesrimizi arkadaşlar iki ile genişlettiğimiz zaman seksen dört bölü on gibi bir ifadeye karşılık geliyor. Virgülden sonra bir basamak olması istenildiği için sekiz virgül dört bizim sonucumuz olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. on üç bölü yüz yirmi beş ifadesi verilmiş. sıfır tam A B C olduğuna göre A artı B artı C kaçtır demiş. Aynı dediğim gibi paydamızın on ve onun katları olabilmesi için e, kesrimizi sekiz ile genişletiyoruz arkadaşlar. Bu da yüz dört bölü bin gibi bir ifadeye karşılık geliyor. sıfır, sıfır, sıfırın virgülden sonraki sağ kısmında üç tane basamak olacağı için sıfır virgül yüz dörte karşılık gelecektir. A B C olarak sınırlandırdığımız zaman A artı B artı C eşittir arkadaşlar bir artı sıfır artı dört gibi bir sonuçtan eşittir beş olabileceğini söyleyebiliriz. Pekala arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman üçüncü soruda şöyle bir e, durumla karşı karşıya kalabiliriz. Parantezden kurtarma yapabiliriz arkadaşlar. Eksi sıfır virgül kırk sekiz, eksi dört, efendime söyleyeyim eksi sıfır virgül on iki gibi bir ifade diyebiliriz. Arkadaşlar e, akılda soru işareti bırakmamak adına altıdan dördü çıkardığımız zaman ikidir. Şu işlemi şurada ayrıyeten yapmak istiyorum. Nasıl olsa ikisi de eksi olduğu için alt alta yazalım. En son, en son çıkarma işleminde koyup e, denklemimize devam edebiliriz. sıfır virgül on iki diyebiliriz arkadaşlar. Hatta e, şöyle yapalım. Topladığımız zaman arkadaşlar bakın basamak değerleri aynı olduğu için tamam mı? Şöyle sıfır virgül altmışa karşılık geliyor ama önünde ne var arkadaşlar? Eksi işareti olduğu için şurada hemen eksi sıfır virgül altmış yazmak zorundayız. Devam ediyoruz arkadaşlar. İlla yine aklım karıştı hocam ben bir virgül kırk sonucuna ulaşamadım diye söylerseniz şöyle yapmak istiyorum. Şimdi iki tam sıfır sıfır attık. Buradan da sıfır virgül ne yazdık arkadaşlar? altmış yazdık. E çıkardığımız zaman arkadaşlar tamam mı? Burası sıfır. Buradan bir ondalığı salladık. dört kaldı. E burada da bir kaldı. bir virgül kırk olarak sonucumuza ulaşabileceğimizi söyleriz. Devam ediyoruz. E, dördüncü sorumuz ile arkadaşlar. Genelde dördüncü sorumuzda hemen şöyle ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar beş virgül yirmi dörtten iki virgül sıfır ikiyi ben çıkarmak istiyorum. Hadi çıkaralım arkadaşlar. iki, tamam iki, üç geldi. Yani üç virgül yirmi iki. Pekala üç virgül yirmi iki ile de arkadaşlar on virgül beşi toplamak istiyoruz. Hemen basamak değerlerini tamamlıyoruz arkadaşlar. Burası nedir? iki, yedi, on üç virgül yetmiş iki gibi bir sonuca karşılık gelebileceğini arkadaşlar ne diyebiliriz? Söyleyebiliriz. on üç virgül nedir? yetmiş ikidir diyebiliriz.
Pekala beşinci soruya devam ettiğimiz zaman arkadaşlar beşinci soruda da şöyle bir şey var. Öncelikle parantez içi dediğimiz bir kısım var. Gelin şunu, şunu şu şekilde bir gösterelim arkadaşlar. Bakınız parantez içine. Şimdi iki virgül dursun. sıfır virgül iki bir de sıfır virgül sıfır sıfır iki diyoruz. Hemen basamak değerlerinin yani basamakları eşit koşullar altına getiriyoruz arkadaşlar. Hemen toplama işlemini yaptığımız zaman akılda soru işareti bırakmamak adına bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. iki, sıfır, iki virgül iki. Yani iki virgül binde iki yüz iki. Tamam, ya daha doğrusu iki bin iki yüz iki binde yani e, binde iki bin iki yüz iki diyebiliriz arkadaşlar. Ya hocam bunu şu formata nasıl getirebiliriz? E, şu an bir virgül altı parantez içerisinde iki virgül iki yüz ikilik bir durum ile karşı karşıya kaldık. Ee, hocam burası bir virgül altı olduğu için on altı bölü on olacaktır. Şurası da çarpı iki bin, e, iki bin iki yüz iki, iki bin iki yüz iki bölü bin gibi bir ifadeye karşılık gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. <clears throat> O halde buradan da arkadaşlar sonuç itibari ile sonucumuz nereye gidiyor? Yani işte gerekli sadeleştirmeleri falan filan yaptığımız zaman arkadaşlar e, genelde sınavlarda e, böyle büyük rakamlarla karşılaşmayız ama e, biz yine de soru çeşitlerini görebilmek adına bu soruyu burada oluşturmuş durumundayım. Bu sebepten ötürü, bu sebepten ötürü burada arkadaşlar gerekli sadeleştirme mesela buranın ne olur mesela şurası. Efendime söyleyeyim on bin D işte iki bin iki yüz iki çarpı on altı. Bu da neye karşılık geliyor? Galiba yirmi sekiz bin altı yüz doksan bine karşılık gelmesi lazımmış. Hemen arkadaşlar altıncı soruya geçiyoruz. altıncı sorudan devam edelim. Evet. Şimdi altıncı soruda demiş ki arkadaşlar on tam yüzde yirmi dört demiş. Yine toplama işlemi var. Aslında bunları e, şu şekilde göstererek gitsek daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. dört tam e, binde yüz beş ile toplamsal hale getirmek istenilmiş. Arkadaşlar basamak değerlerini eşitliyoruz. Hızlı bir şekilde beş, dört, üç, on dört olduğunu görebiliyoruz. O halde şöyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Buradan on dört bin üç yüz kırk beş bölü bin çarpı iki bölü yüz olabileceğini söyleriz. Eşittir bu da arkadaşlar ne demektir? Demek ki şöyle yüz binde yirmi sekiz bin altı yüz doksana karşılık gelecekmiş. Pekala hemen yedinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar bu tarz bölme işlemlerine ne yapıyorduk? Hemen sıfır atıyorduk. Sayımızın değerini değiştirmiyordu arkadaşlar.
Otomatikman ee, şöyle bir şey yapabiliyorduk arkadaşlar. De, eğer e, sayımızın değerini değiştirmediği için bu şu demekti. dört yüz seksen bölü doksan altı olarak yazabiliyorduk. Eksi arkadaşlar iki bölü yirmi olarak yazabiliyorduk. Bölü sayımızın değeri burada bir sıfır attığımız zaman elli bölü beş olarak da buraya da ilave edebiliyorduk. O halde arkadaşlar şöyle devam ediyoruz hemen hızlı bir şekilde. <clears throat> Şimdi dört yüz seksen bölü dört yüz seksen bölü doksan altı dediğimiz ifade aslında bize neyi veriyor? beş sayısını veriyor. beş eksi iki bölü yirmi bölü buradan on geldi arkadaşlar. Ee, burayı biraz daha şey yapalım. Sadeleştirmiş olalım ve sizlere de gösterelim. bir bölü on diyelim. Bölü on dediğimiz zaman buradan arkadaşlar kırk dokuz bölü on bölü on. Bu da eşittir kırk dokuz bölü on çarpı bir bölü ona karşılık gelir. Bu da arkadaşlar kırk dokuz bölü yüz olacaktır. Virgülden sonra son iki basamaklı bir ifade olması gerektiği için sıfır virgül kırk dokuz diyebilmemiz lazım. sekizinci soruya geçtiğimiz zaman arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Basamak değerlerini eşit duruma getiriyoruz. Şöyle evet. Hemen yazıyoruz. iki bölü yirmi. iki bölü yirmi çarpı altmış bölü altı eksi bin iki yüz seksen bölü yüz yirmi sekiz çarpı kırk dokuz bölü dört yüz doksan. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman arkadaşlar. Şimdi şuradan üç kaldı. Buradan efendime söyleyeyim yine üç kaldı. Şuradan mesela on kaldı. Şuradan efendim payda kısmında on kaldı. Hemen hemen sonuç sonucumuza giriş yapalım arkadaşlar. Evet, üç bölü üçten bir geldi. Eksi. Buradan on vardı. Çarpı on dediğimiz zaman bir eksi yüz ifadesinden eşittir arkadaşlar. Sonucumuz ne olacakmış burada? Ee, çok özür, çok özür, çok özür. Şurada hata yaptık. on bölü on da arkadaşlar bir olacağı için şurayı bir çizelim öncelikle. bir eksi birden eşittir sıfır gibi bir sonucumuza ulaşabileceğimizi söyleyebiliriz. Pekala, dokuzuncu soruya baktığımız zaman A B C birer rakam olmak üzere demişiz. altmış dört bölü on yedi A tam işte yüzde B C C devreden bir sayı oluyormuş arkadaşlar. Şimdi bu soruda, bu soruda acaba ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle bir şey yok muydu? Bakınız. Şimdi ben C bizim neyimiz? Devredenimiz. Hadi gelin şunu A, B C'yi bir yazalım arkadaşlar. Hepsini yazıyorduk. A B C eksi A B bölü virgülün sağındaki devreden sayıya kadar dokuz, devretmeyen sayıya kadar sıfır atıyorduk. Doğru mu? Doğru. Pekala bu neye eşitmiş arkadaşlar? altmış dört bölü on yediye eşitmiş. Pekala hocam şöyle bir şey yapsak. Bunların, bunların bir benzerliğini yakalayabilmek lazım arkadaşlar. Bunu canlı yayın sorusu için ayırdıydım.
Bunu en son çalışma sorularında, yani çalışma sorularının en son sorusunda çözelim. Tamam mı? Biraz detay kapsam isteyen bir soru. Aslında kolay bir soru. Yapılabilecek bir soru. Yani çok kolay da yapılabilecek bir soru. Ama ben şu an bekletmek istiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ya en olmadı arkadaşlar ne yaparsınız? altmış dört bölü on yedi yaparsınız. Buradan bile çözersiniz yani. Kolay bir şey. Şimdi işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar yapılması gereken nedir biliyorsunuz mu? Bakınız devreden sayılar belli. Devreden sayılarımız belli. Bak buna göre hareket edeceğiz. Mesela dört virgül dokuzun dokuz devreden olduğu için kırk dokuz eksi dört bölü devreden sayı kadar dokuz atacaktık arkadaşlar. Devretmen olmadığı için atmıyoruz. kırk beş bölü ne geldi buradan? dokuz geldi. E kırk beşi dokuza bölersen beş gelir. E şimdi arkadaşlar sıfır virgül on dokuz demişiz. sıfır virgül on dokuzun dokuzu devreden olduğu için on dokuz eksi dokuz bölü doksan olacağı için arkadaşlar on bölü doksandan eşittir bir bölü dokuz geldi. Bu da güzel. Arkadaşlar iki virgül kırk dokuzun kırk dokuzu devreden olduğu için iki yüz kırk dokuz eksi kırk dokuz bölü doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Burası da iki yüz kırk bölü doksan dokuz olacaktır. E şimdi sıfır virgül dokuzun dokuzu devrettiği için arkadaşlar dikkat edelim lütfen. Tüm sayı dokuzdur. Devreden sayı da dokuzdur. Bölü e, devreden miktar kadar da dokuz. E şimdi bir dakika. Evet. Evet, evet, evet. Bence şurada devreden olmaması lazım. Evet, sadece sıfır virgül dokuz olması lazım. Ki bu durumu sağlasın arkadaşlar. sıfır virgül dokuz da zaten nedir arkadaşlar? Evet, çünkü e, şu durumda arkadaşlar ne olacak bu sefer? dokuz eksi dokuz bölü e, dokuz olacağı yok. Devreden sayıya kadar dokuz oluyordu. Evet, sıfır bölü dokuza karşı geliyor. Bu da sıfır oluyordu. E, devreden sayıya kadar dokuz oluyordu. Tamam, sıfır bölü dokuz. Tamam, doğru. Burada devredenimiz var. E, devredenimiz var arkadaşlar. Bu da nedir? sıfır bölü dokuzdan arkadaşlar sıfıra götürüyordu bizi. Hadi gelin bunları yerine yazalım. beş eksi neydi arkadaşlar? bir bölü dokuz bölü efendim işte iki yüz kırk bölü doksan dokuzlu bir ifadeye karşılık geliyor. Bir de eksi sıfırımız vardı. E şimdi buradan arkadaşlar kırk dört bölü dokuz bölü iki yüz kırk bölü doksan dokuza karşılık geliyor. Biraz daha detay inelim. kırk dört bölü dokuz çarpı doksan dokuz bölü iki yüz kırka karşılık gelebileceğini söyleriz. Pekala hocam. Şimdi şuradan şu şekilde devam etmek istiyoruz. Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz. Şuradan buradan on bir kaldı. Ee, ikiye böldük yüz yirmi, ikiye böldük yirmi iki, ikiye böldük on bir, ikiye böldük altmış geldi arkadaşlar. Yani altmışta yüz yirmi bir bizim neyimizmiş? Sonucumuz imiş arkadaşlar. Tamam mı?
Evet. Bunu ondalıklı sayı bir şekilde gösterebilir miydik hocam? Şöyle düşünelim, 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 düşünelim. Yani bunu e, on, onun katı formatına döndürebilecek, döndüremez miydik? Acaba bir düşünelim. Döndürebilir miydik? Yani bir çarpansal modunda olabilirdi arkadaşlar. Tamam, çarpansal modunda düşünebilirdik. Nasıl mesela? İlla yapalım. Hadi yapalım, gelin. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi bir bölü altmış dedik değil mi? Tamam. Şimdi burada şöyle bir şey var. Öncelikle biraz daha sadeleştirmeyi, sadeleştirme olabilir mi? Şimdi üç ile olmaz. Şimdi evet. Ne yapabilirdik mesela burayı? Burayı ne, ne yapabilirdik? Hı hı. Evet. Ya ben burayı beş ile genişletmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben burayı beş ile genişlettiğim zaman burası ne olur? Ee, beş yüz, altı yüz beşte ne olacaktı? Ee, üç yüz olacaktı arkadaşlar, değil mi? Ee, üç yüz olacaktır. Eğer ben burayı şu şekilde yapsam bir bölü üç çarpı e, altı yüz beş bölü yüz yazarsam eğer bu şu formata dönüşür. bir bölü üç ne oldu? Yüzde altı yüz beş. Yani altı virgül sıfır beş mi olmuş oldu? Aynen öyle. Yani şu formata çevirmiş olduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi on birinci soruya baktığımız zaman aslında yapılabilecek soru tarzlarından birisidir. Arkadaşlar nedir burası? üç bölü dokuzdur direkt değil mi yani? Şimdi üç. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Bir dakika. Evet. Sayının tamamı devretmeyen kısmı. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Sayının tamamı devretmeyen kısmı. Şurada ince bir ayrıntıyı gözden kaçırdık. Şu onuncu soruda arkadaşlar. Sayının tamamı devretmeyen kısmı. Biz burada şurası sıfır olacaktı. dokuz bölü dokuzdan burası bir olacaktı arkadaşlar. E şimdi hocam burası bir olursa işleme ne gibi değişiklik olur? Şurası da bir olması lazımdı. Otomatikman şuradan sonraki işlemlerin hepsi fasofisoya döndü. Şunu biraz daha ayrıntılı bir şekilde yayalım. İşte o sonuca ulaşalım arkadaşlar. Nasıl olur? Şu şekilde yapabiliriz. Nasıl olur? Şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yani hemen şurada ben şu denklemi yazayım. Kalabalıktan kurtarayım sizleri. Ee, beş eksi bir bölü dokuz hemen iki yüz kırk bölü doksan dokuz eksi bir. Şimdi arkadaşlar şuradan devam ediyoruz. Gerçekte işlem sonucunu buradan devam ediyoruz. kırk dört bölü dokuz bölü arkadaşlar ne geldi buradan? iki yüz kırk eksi doksan dokuz bölü doksan dokuza karşılık geldi. Tamam. Ee, hocam şunda bir sadeleştirme olabilir. Buradan on bir kalır. Çok güzel. Ee, kırk dört tamam. bir çarpı on bir bölü iki yüz kırktan doksan dokuzu çıkardığımız zaman arkadaşlar ne gelecektir? yüz otuz birli bir ifade mi geliyor?
Hemen bakalım. <clears throat> yüz çıkarmış oldu, yüz, yüz çıkarmış olsak arkadaşlar yüz kırk, yüz kırk bir gelecek. Evet, yüz kırk birli bir ifadeyle karşı karşıya kalıyoruz. Hocam burası nedir? dört yüz kırk, dört yüz seksen dört bölü yüz kırk birli bir sonuca karşılık gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Pekala. Devam edelim arkadaşlar. Bu sorunun biraz da orijinal bir soru olmasını isteyebilirdim. Şimdi devam ediyorum. Şimdi şu formada baktığımız zaman buradan üç bölü dokuz artı üç çarpı dört bölü dokuz olabileceğini söyleriz. Buradan on sekiz bölü dokuz artı on iki bölü dokuz olabileceğini söyleriz. on sekiz on ikiden otuz bölü dokuz olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Yani biraz daha sadeleştirme yaparsak on bölü üç bizim sonucumuzdur diyebilmemiz lazım. Pekala. İşleminin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi sıfır virgül yediden yani öncelikle şöyle yapalım. Öncelikle şöyle yapalım. Şimdi e, şu bir eksi sıfır virgül yedi dediğimiz ifade sıfır virgül üç demek değil midir? Ya hocam sıfır virgül üç dediğimiz ifade de üç bölü on demek değil midir? Değil mi? O halde şimdi bir de bir bölü üç bölü on dediğimiz ifade on bölü üç demektir. Hadi şimdi yazalım. sıfır virgül yedi artı bir bölü sıfır virgül yedi eksi on bölü üçe karşılık geldik. Hadi şimdi bunları rasyonel sayılara döndürelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. yedi bölü on artı bir bölü yedi bölü on eksi on bölü üç oldu. Doğru mu? Hemen devam ediyoruz. Şimdi buradan da buradan da eşittir yedi bölü on artı bir bölü arkadaşlar. Ne oldu buradan? yirmi bir eksi yüzden eksi yetmiş dokuz bölü otuz gibi bir değere karşılık geldi. Biraz daha devam ettiğimiz zaman eşittir yedi bölü on eksi otuz bölü yetmiş dokuz oldu. Gerekli işlemler yapıldıktan sonra arkadaşlar iki yüz elli üç bölü yedi yüz doksan gibi bir sonuca ulaşabileceğimizi söyleyebiliriz. Şimdi gelelim on üçüncü soruya. Arkadaşlar on üçüncü soruda da yani şu tamamlama olayı vardı ya. Aynen. Onun aynısının birebirini yapacağız. Yani nasıl? sıfır virgül sıfır yirmi yedi, sıfır virgül sıfır dört otuz beş, sıfır virgül seksen üç. Hadi gelin tamamlayalım bunları. Tak tak ve tak. Şimdi arkadaşlar bunları topladık. Çok güzel. Hocam buradan beş. Şöyle yapalım. Hocam şuradan beş. Şuradan evet bir elimizde var. altı dokuz. Yine bir elimizde var. dokuz. Şöyle bir sonuc ile karşı karşıya kalabileceğimizi ne diyebiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Pekala on dördüncü sorumuza gelelim. on dördüncü sorumuza gelelim arkadaşlar.
on dördüncü soruda da şöyle bir durum var arkadaşlar. Yine çarpma işlemine dair bir bilgimiz var. Ne yapıyorduk? Çarpma işlemlerinde rasyonel sayılara döndürüyorduk. sıfır virgül altı dediğimiz altı bölü ondur çarpı sıfır virgül binde üç dediğimiz adı üzerine binde üç diyoruz arkadaşlar. Çarpıyorum ve a eşittir şöyle, yani artı binde yedi diyorum arkadaşlar. Hocam burası ne demektir? Burası on binde on sekiz artı yetmiş bölü on bin diyebiliriz arkadaşlar. Ya hocam tamam. Biraz daha detaya girelim. Şöyle eşitlik ilkesinin soruna yazalım arkadaşlar bunu da. Ee, seksen sekiz bölü ne yazabiliriz? on bin yazabiliriz. Pekala. Devam edelim on beşinci sorumuz ile. sıfır tam e, binde beş sayısı hangi sayı ile çarpılırsa, hadi bakalım bunu yapalım. beş bölü bin hangi sayı ile çarpılırsa e, sıfır tam yüzde bir sayısı elde edilirmiş. Yani arkadaşlar şöyle yüzde bir sayısını elde edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi, şimdi gerekli işlemlerimizi yapalım hızlı bir şekilde. Buradan iki sıfır gitti. Buradan iki sıfır gitti arkadaşlar. Sonuç itibariyle beş x bölü on eşittir bir gibi sonuçla karşı karşıya kaldık. beş x eşittir arkadaşlar yirmi ise x nedir burada? dörttür. Yani arkadaşlar e, bu on beşinci soru için konuşmak gerekirse, on beşinci sorumuz için konuşmak gerekirse e, hangi sayı ile çarpılırsa sıfır tam yüzde bir sayısı elde edilir dediği için dört sayısı ile çarpılması bizim için aşikardır diyebiliriz arkadaşlar. Mı ki acaba? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Ardı ardına video çekince bazen böyle olabiliyor. Şimdi yüzde bir dediği için hmm, beş x bölü bin diyoruz. Eşittir bir bölü yüz diyoruz arkadaşlar. bir bölü yüz diyoruz. O halde, o halde, o halde iki sıfırı götürdük. beş x bölü on eşittir bir dedik. X'imiz eşittir. Ee, dur lan. beş x eşittir. Şurası on olacak. Çok özür diliyorum. Burası on olacak. Şurası x eşittir iki olacak arkadaşlar. X'imizin iki olduğu durumlarda bu durum sağlanır diyebilmemiz lazım. Evet. on altıncı soruya devam ediyoruz arkadaşlar. on altıncı sorumuza baktığımız zaman şimdi arkadaşlar hemen yapılması gereken bellidir burada. Hemen bir sıfır attık. Hemen şurada dört, üç basamak bir sıfır da buraya attık. Çok güzel. Şimdi kalemimizi inceltelim. Arkadaşlar şuraya baktığımız zaman kırk dokuz ya sıfır virgül yedi. Bunu virgülden kurtarmam lazım. Hadi bunları basamak değerlerini birleştirdiğimiz için kurtardık. Ne oldu? elli bölü beş oldu. Artı. Bunu virgülden kurtarabilmem için benim her iki tarafı da on ile çarpabilmem lazım. Yani dört yüz doksan bölü yedi olabilmesi lazım. Artı. Burası da arkadaşlar kırk bölü iki gibi değere karşılık gelmesi lazım. Buradan ondur. Buradan arkadaşlar nedir? yetmiştir. Buradan da yirmi değeri gelmiştir diyebiliriz. Otomatikman sonucumuzun değeri yüzdür diyebilmemiz lazım. Pekala on yedinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar aslında soru kolay. Yani sorunun e, kalabalıksal formatı bizim e, ne yapmaması lazım?
Yormaması lazım, üzmemesi lazım. Bu şu demektir arkadaşlar. Aslında şöyle bir takım bir hareket yapayım size. Yani sıfır virgül dört demiş. Efendime söyleyeyim işte sıfır virgül sıfır dört demiş. sıfır virgül sıfır sıfır dört demiş arkadaşlar. Şimdi e, devam ettiğini varsayalım. Aynısı bu sıfır virgül ikiler için de geçerli. Bakın bunları tamamladığımız zaman ne geliyor arkadaşlar? sıfır, dört, dört, dört geliyor. Aslında bu ne demektir biliyor musunuz? sıfır tam dört devreden sayı demektir arkadaşlar. Böyle düşünebiliriz. Devam et, devam edelim şimdi. <clears throat> Bize demiş ki yani A dediğimiz değer sıfır virgül dört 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 diye gidiyor arkadaşlar. Ama sonuç itibarı ile sonuç itibarı ile bu adı bir yerde duruyormuş. Devreden miktarını bir şey diyemeyiz. Aynen devredenlikten çıkardık arkadaşlar bunu şu an. B değerimiz için arkadaşlar sıfır virgül iki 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 değeri diye devam ediyor. Otomatikman buradan şöyle bir şey yapabilir miyiz arkadaşlar? Takip edelim lütfen. Bizden diyor ki bunların toplamı. Şimdi ben bu değer ile bu değeri toplarsam, yani A artı B değerine baktığımız zaman sıfır virgül altı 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 diye gidecek bir değerimiz vardır arkadaşlar. Şimdi hala mesela şurada şöyle bir şey yapsaydı, bakınız sonuç gerçekte şudur, tamam mı? Hangi üç basamaklı sonucun karşısına geliyorsa tamamdır. Ama arkadaşlar no, şurada artı nokta nokta artı nokta nokta demiş olsaydı o zaman şurada devreden miktarını ele atmış olurdum. Tamam mı? Ama bu sebepten demediğinden dolayı demediğinden dolayı arkadaşlar bu devreden değildir. Sürekli devreden sayılara biz zaten devir çizgisini atıyoruz. Tamam mı? Şimdi devam edelim. on sekizinci sorumuz ile devam edelim arkadaşlar. Şimdi on sekizinci sorumuzda ne var? Devreden sayılardan bahsediyoruz. Şimdi dokuz virgül dokuz devreden sayısına baktığım zaman doksan dokuz eksi dokuz bölü dokuz diyoruz arkadaşlar. Hocam doksan dokuzdan dokuzu çıkar doksan gelir. doksanı dokuza böl on gibi ifade gelecektir. on bir virgül dokuzu dokuz devreden olduğu için yüz on dokuz eksi on bir bölü dokuz diyebilmemiz lazım. Yani hocam biz buradan on biri çıkardığımız zaman buradan yüz sekiz bölü dokuz gibi ifade gelir. yüz sekiz dokuza bölünür mü? Bölünür. Niye? sekiz artı bir rakamlar toplamı dokuz olduğu için dokuza bölünebileceğini söyleyebiliriz. Nedir hocam bu o halde? Şimdi şöyle düşünün. on nedir? Ee, on iki midir? Evet, on iki gibi sonuca karşılık geliyor. Hızlı bir şekilde arkadaşlar on bir bölü dokuza baktıktan sonra şimdi on üç virgül dokuz devredine bakmamız lazım. yüz otuz dokuz eksi on üç bölü dokuz dediğimiz zaman arkadaşlar buradan yüz yirmi altı bölü dokuzdur. Hemen rakamlar toplamı dokuzu verdiği için dokuza bölünebileceğini söyleyebilmemiz lazım arkadaşlar. Evet, bu da on dört mü oluyor? Hemen bakıyoruz. doksan, dokuz kere dört otuz altı, yüz yirmi altı, aynen on dört oluyormuş arkadaşlar.
iki virgül dokuzu incelediğimiz zaman yirmi dokuz eksi iki bölü dokuz diyoruz arkadaşlar. yirmi yedi bölü dokuzdan eşittir burası. üç geliyor. Hemen bir virgül dokuz dokuz devreden dediğimiz zaman on dokuz eksi bir bölü dokuzdan arkadaşlar on sekiz bölü dokuz olacağından iki değeri de buradan geliyor. sıfır virgül dokuz dediğim zaman dokuz eksi sıfır bölü dokuzdan bir değeri de buradan geliyor. Hadi bunları yerine yazalım. on artı on iki artı on dört bölü üç artı iki artı bir gibi bir ifade geldi. Pekala yirmi altı ne oldu? otuz altı. otuz altı bölü altıdan cevabımız altıdır diyebilmemiz lazım. Hemen arkadaşlar on dokuzuncu soruya geliyoruz. Sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş arkadaşlar bize. Küçükten büyüğe doğru ne yapın demiş? Sıralayınız demiş. Hadi gelin yapalım. Şimdi şunu söyleyebilir miyim? Bunu ıı, önce bu devredenlikten mi kurtaralım? Yani rasyonel sayıya bir çevirelim abi. Hadi yapalım. Şimdi beş yüz altmış beş değil mi? Eksi beş bölü dokuz yüz doksan demek değil midir? Evet. Şu y'ye bakalım bir de. Y eşittir beş yüz altmış beş eksi sıfır bölü ee, nedir? dokuz yüz doksan dokuz. Hadi bir de gelin z'ye bakalım. Z dediğimiz ifade de nedir arkadaşlar? beş yüz altmış beş eksi elli altı bölü dokuz, dokuz yüz gibi ifade karşılık geliyor. Pekala hocam. Bizim, bizim kriterlerimizde ne var? Öncelikle onları irdelememiz lazım. Ha, evet, evet, evet. Aslında basit bir kesirdir. Ama aralarındaki şeyden dolayı bir şey diyemeyebiliriz arkadaşlar. Aralarındaki fark e, karışık olabilir. Bunu başka bir metod ile çözebilir miydik acaba? Oradan düşünelim. Yani şöyle diyebilir miydik? Devredenliklerin faydalanarak sıfır virgül beş, altmış beş, altmış beş, altmış beş deseydik. Y dediğimiz ifadeye sıfır virgül beş yüz altmış beş, beş yüz altmış beş, beş yüz altmış beş deseydik. Z dediğimiz ifadeye de arkadaşlar sıfır virgül elli altı, beş, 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 beş diye gitseydik. Ne olurdu acaba? Bir de bu açıdan düşünelim. Tamam mı? Şimdi daha kolay çözebilmek adına arkadaşlar, ha buradan yapamaz mıyız? Yaparız ama en yani daha kolay nereden ne şekilde çözebiliriz? Onu düşünüyoruz. Şimdi birinci kategori, ikinci kategori, üçüncü kategori, dördüncü kategori. Yani otomatikman bakın e, dördüncüde x'in altı olurken diğerleri beş oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani x aralarında en büyüktür bunların. Devam, beşinci kategoriyi inceliyorum. E, beş. Tamam, orayı geç. Artık x'lik işimiz kalmadı. Y'lere bakabiliriz. beşinci kategoride altı ve beş olduğu için y büyüktür. Y de e, yani y, z de hepsinden küçüktür diyebiliriz arkadaşlar. Pekala. yirminci sorumuzu inceleyelim arkadaşlar. Hadi hep beraber. Şimdi demiş ki olduğuna göre A artı B toplamı kaç basamak devreder demişiz arkadaşlar. A artı B toplamı kaç basamak devreder? Şimdi Şimdi arkadaşlar burada hem A'nın devreden sayı miktarı nedir arkadaşlar? üç tanedir değil mi? B'nin devreden miktarı iki tanedir. Burada devreden sayıların ortak katını yani OKEK'ini bulmak lazım arkadaşlar. Yani üçe iki nedir? altıdır. Bu şu demektir. Toplamlarının kaç basamak devreder dediği zaman altı basamak ne diyeceğiz arkadaşlar? Devreder diyebilmemiz lazım. Evet arkadaşlar böylece e, ondalık sayılar ile ilgili yirmi soruyu da çözmüş bulunmaktayız. E, sıradaki konumuz basit eşitsizliklerdir. Ayrıyeten ikinci dereceden denklemlerdir arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle selametle kalınız.